Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Muhterem müftüm, değerli hocalarım, kıymetli öğrenci arkadaşlar, güzel bir ilahi okuma merasiminden sonra aslında benim konuştuklarım sizin kulaklarınıza biraz vızıltı gibi gelecek. İlahilerin güzelliğiyle uykuya dalan bir iki arkadaş var. Onlar yanımda olurlarsa güç alırım. Şu delikanlı benim yanıma gelirse, gel canım sen benim yanıma, bana muhafızlık yaparsın. Evet, böyle gel yanıma. Birlikte olalım seninle. Senin adın neydi?
Samet Abdüssamet.
Samet, Abdüsamet bana muhafız olsun. Eksiklerimi telafi etsin. Böyle başlayalım. Geri kalanlar muhafız olmaya devam eder. Evet, değerli arkadaşlar, eğitim hayatınızın içinde sizi sınırlayan pek çok konu vardır. Bu konulardan bir tanesi de bu tür konferanslara davet edildiğinizde o konferans esnasında gelen misafiri dinleyebilme gayret ve cesaretidir. Biraz vakit geçince, mekanda ısınınca yorgunluklarınız artmaya başlar. Dolayısıyla bu yorgunluklar da bazı konuları dinlemenize engel olur. Bu mikrofon biraz eko yapıyor. Bunu kırarsanız mümkünse. Kulağıma çünkü ses net gelmiyor. İkinci bir husus vardır. Konferansta ne konuşacağınızı anlatmaya çalışırlar size. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve gençlik. Çok geniş bir konu. Hangi tarafından başlayacaksınız, hangi tarafını tamamlayacaksınız? Ama ben sizi çok fazla yormadan birlikte anlaşabileceğimiz kısa bir zaman dilimi içinde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gençlerle olan münasebeti ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştirdiği gençlikle ilgili birkaç başlık sunmak istiyorum. Kainatın Efendisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicretten sonra Genç Müslümanlara çok özel bir kıymet atfeder. Aslında Mekke döneminde de bu vardır ama Mekke dönemindeki gençlerin sahada çok fazla aktifliği görülmez. Bir tek Hazreti Ali Efendimiz vardır ortada. Onun dışında var olan Müslümanların hayatın merkez noktasında aktivitesi çok görülmez. Çünkü Mekke döneminde sahaya çıkabilecek olan herkes tehdit altındadır. Müslüman olduğunu ifade eden herkes bir tedirginlik içindedir. Herkes bir endişe içindedir. Ancak Medine döneminde İslam devletinin kurulmasıyla birlikte Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu devletin başkanı olur ve devleti geleceğe taşıyacak olan, yüce dinimiz İslam'ı da yeryüzünün tamamına yayacak olan genç kitle üzerinde apayrı bir çalışma gerçekleştirir. Siz de o günün gençlerinden bir grup olarak bugüne gelmiş olan insanlarsınız. Bu değerli kardeşim de o gençlerden birisi. Şimdi benim koltuğuma geçip oturup beni dinleyebilir rahat bir şekilde orada. Mehmet hocamın yanına geç. İki Mehmet hocamızın arasına geçmiş olursun. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam genç bir kitleyi muhatap alıyor. Bu demek değil ki yaşı ilerleyenlerle ilgilenmiyor. Ancak kainatın efendisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresindeki gençler hem çok ilgili, hem çok gayretli, hem de çok mücadeleci insanlar. Nefisleriyle mücadele etmeyi başarıyorlar. Bilginin peşinde koşarken asla tembellik yapmıyorlar. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılık konusunda en küçük bir eksiklikleri yok. Bu insanları Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz özel olarak yetiştiriyor. Onların her birinin ileride İslam coğrafyası diye tanımlanacak olan <clears throat> bölgelere gidebilmesine zemin hazırlıyor. Kimler yok ki bunların arasında? Abdullah İbni Abbas var. Abdullah İbni Ömer var. Abdullah İbni Mesud var. Abdullah İbni Amr İbni As var. Kusem bin Abbas var. Fazl İbni Abbas var. Muhammed bin Ebu Bekir var. Radıyallahu anhu.
Ve daha isimlerini saymakta zorlanacağımız kadar genç bir kitle var. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu insanların gönül dünyasında öyle bir yer tutmuş ki o insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile vakit geçirme mücadelesi veriyorlar. Onun sorduğu bir soruya cevap verebilmek için kendi aralarında müzakereler yapıyorlar. Onun öğrettiklerini başkalarına aktarabilmek için her bir mecliste sanki muallimmiş gibi çalışıyorlar. Ve gün geliyor, bu insanlar İslam coğrafyasının ilim merkezi olan şehirlerin en önemli alimleri haline geliyorlar. Küfe'ye bakıyorsunuz, Abdullah İbni Mesud, Küfe'nin ilim babası, ilmi o dünyada hayata sunan kişi. Bağdat'a bakıyorsunuz, Şam'a bakıyorsunuz, Medine'ye bakıyorsunuz, Taif'e bakıyorsunuz. Her bir şehirde bir genç var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminin genci ama bugünün olgun insanı o şehri ilmin merkezi haline getirmiş. Abdullah İbni Ömer Medine'de, zaman zaman Mekke'de. Abdullah İbni Abbas Mekke'de, zaman zaman Taif'te. Abdullah İbni Mesud Küfe'de, Hazreti Ali Efendimiz Küfe'de. Bakıyoruz ki Şam'a geldiğimiz zaman Hazreti Muaviye Şam'da apayrı bir dünya var. Değerli arkadaşlar, bu insanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabiri caizse özel olarak kendi rahle-i tedrisinden geçiriyor. Bakın, bu çok önemli bir nokta. Sahabe-i kiramdan Enes bin Malik var bunların içinde. Medine'ye hicretten sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a her bir Medineli gelmiş, sevgisini ifade edebilmek için sevgisinin göstergesi olarak bir ikramda bulunmuş. Gücü ne kadarına yetiyorsa. Kimi bir avuç hurma getirmiş, kimi bir testi su getirmiş, kimi bir tabak getirmiş. Herkes bir hediye getirmiş. Enes bin Malik'in annesi çok akıllı bir hanımefendi geliyor, diyor ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben zengin ve güçlü bir kimse değilim. Size verebilecek olduğum hediye bu Enescik'tir. <clears throat> Enes bin Malik'i getiriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, tabiri caizse hizmetkar olarak veriyor. Bunu size hediye ediyorum diyor. Çok akıllı bir hanımefendi.
İnanılmaz akıllı bir hanımefendi. Oğlunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin terbiyesine vererek <clears throat> en iyi şekilde yetişmesine imkan veriyor. Aynı zamanda da o 10 yaşındaki taze delikanlıya sen kainatın efendisinin hizmetkarı olma şerefine ereceksin diyor. İki vazifeyi bir arada gören akıllı bir hanımefendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu insanları o kadar güzel yetiştiriyor ki onlara anne baba sevgisini anlatıyor. Allah'a ve peygambere bağlılık şuurunu öğretiyor. Gece namazına kalkmayanları bırakın beş vakit namazla ilgili kısmı. Zaten hepsi tıpkı sizin gibi beş vakit namazı kılıyor. Gece namazına kalkmayanlarına sitem etmiyor. Tatlı bir şekilde diyor ki Abdullah İbni Ömer'e, Hazreti Ömer'in oğluna, ne güzel adamdır Abdullah, bir de gece namazına kalksaydı. Onları tatlı tatlı okşuyor ve din yolunda teşvik ediyor. Enes bin Malik radıyallahu anh, Abdullah İbni Mesud gibi kişiler bir gün bakıyorsunuz ki hadis sahasının dev otoritesi, yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözlerini bize aktaranların en önemli şahsiyetlerinden birisi Enes İbni Malik. Küfe'ye bakıyorsunuz, hukukun Küfe'deki kurucu babalarından, hani bugün bize Roma hukuku diye bir hukuk yutturuyorlar ya dünyada. İnsanın hak ve özgürlüklerini yine insan eliyle sınırlayan bir hukuk var ya, o hukuku tabiri caizse lime lime ederek insanı insan olarak insanlık alemine sunan bir İbn Mesud görüyoruz orada. Bir Hazreti Ali görüyoruz orada. Ve bu insanlar büyük mücadelelerle değil sadece Arap Yarımadası, Afrika'ya da Asya'ya da, bugün Guangzhou denilen, Çin'in Guangzhou denilen şehrine kadar İslam'ı ulaştırıyorlar. Genç kitlenin iyi yetişmesi, donanımlı yetişmesi, bilgili yetişmesi İslam ümmetinin, sadece İslam ümmetinin geleceği değil, insanlığın geleceğidir arkadaşlar. Bilgisi olan, Allah peygamber aşkına sahip olan, anne baba hukukunu bilen, toplum hukukunu bilen, insana hizmet etmeyi bilen insana kıyamaz. İnsanı asla yok etmeye çalışmaz. Ne Birinci Dünya Harbi'ndeki katliamlar, ne İkinci Dünya Harbi'ndeki katliamlar, ne Yugoslavya'nın dağılmasından sonra Bosna'daki katliamlar, ne de en son Gazze'deki katliamları asla bu şekilde yetişen gençler yapamazlar.
Gençlik günlerinde gülmeyi bilen, insana hizmet etmeyi bilen, insana fedakarlık yaparak onu bir yere taşımayı bilen gençler, büyüdüklerinde, yaşlandıklarında da aynı karakteri gösterir. Ama gençlik günlerinde vahşetle yetişen, Hz. Peygamber'in terbiyesinden uzak kalan, Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakından nasibini alamayanlar bugün yeryüzünü fitne ve fesada boğanlardır. Bu manada bakınca siz çok kıymetli bir gençliksiniz. Öğrendiğiniz Kur'an-ı Kerim'dir, sünnet-i nebeviyedir, ana baba sevgisidir, insan sevgisidir, vatan sevgisidir. En önemlisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sevgisidir. O sevginin olduğu yerde aşılamayacak engel, açılamayacak kapı yoktur. İşte kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam o gençlerin dünyasında o kadar yer ediyor ki hep tedirgin yaşıyorlar. Bir gün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vefat ederse biz ne yaparız? Hep endişeleri bu. Çünkü o yüce peygamber onların dostu. Her dertlerini dinliyor. Onlara tebessüm etmeyi öğretiyor. Hayvan haklarını öğretiyor, anne hakkını öğretiyor, komşu hakkını öğretiyor. Hep tedirginlikleri bu dostları vefat ederse ne yaparlar? Hiç sevdiğiniz birisi vefat etti mi? Sırdaşınız birisi vefat etti mi? Kendisinden ayrılmayı aklınızın ucundan bile geçirmediğiniz birisi vefat etti mi? O zaman dost kaybetmek neymiş onu anlar insan. İşte bir gün bir sahabi geliyor, bir Arap köylüsü, son derece güzel bir adam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da sevdiği bir kişi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir soru yöneltiyor. Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Metessâatu ya Resulallah. Ey Allah'ın peygamberi, kıyamet ne zaman kopacak? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam soruya soruyla cevap veriyor. Bütün gençler dinliyor Peygamberimizi. Çünkü kıyamet herkes için çok önemli bir konu. Efendimiz buyuruyor, مَا أَعْدَدْتَ لَهَا. Arapça bildiğiniz için ibare de okuyayım size. Ne hazırladın kıyamet için ki bu soruyu soruyorsun? Mesela size ve bana sorsalar herhalde hepimizin belli cevapları vardır. Kur'an okumayı öğrendim, namaz kıldım, işte hacca gittim gibi dolu şeyler sayarız değil mi? O sahabenin cevabı ne biliyor musunuz? O köylü gibi görünenin. Bir tek cevabı var. Allah ve Resulünün sevgisini hazırladım diyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar mutlu oluyor, o kadar mutlu oluyor ki onun bu cevabından. Bak araya hiçbir dünyalık bir şey katmadı. Sevap namına bir şey katmadı. Namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, hayır hasenatta bulundum, talebe yetiştirdim, talebe oldum katmadı. Tek bir cümle var. Allah ve Resulünün sevgisini hazırladım diyor. Aleyhisselatü Vesselam o kadar mutlu oluyor ki oradakilere şöyle bir müjde veriyor. Bilesin ki kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İnanılmaz bir müjde bu. İşte Enes bin Malik gibi o gençler, o hayatlarını adadıkları, 10 yıl yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen o yüce peygamberin vefatı ile endişe duyan o gençler, hani bir insan babasını çok sever, annesini çok sever, onun Allah muhafaza hasta olduğunu görür de bir müddet sonra vefat edeceği endişesiyle yaşar ya. Onlar da aynı endişeyle yaşarken diyorlar ki birbirine, Enes bin Malik diyor ki biz oradan çıktık, Medine sokaklarında kocaman adamlar olmuştuk. Kocaman dediği de 20 yaşında. Zıplaya zıplaya yürüyerek birbirimize şunu söyledik. Biliyor musun kişi sevdiğiyle beraberdir. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyoruz. Cennette de onunla beraber olacağız dediler. Eğer gerçekten ümmeti Muhammed'in, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştirdiği gençlik olmak istiyorsak, Medine'de sadece onunla değiliz. Semerkant'ta da onunlayız, Gırnata'da da onunlayız, Kordoba'da da onunlayız, Afrika'da da onunlayız, Amerika'da da onunlayız. Onunla varlığımızın, beraberliğimizin nişanı Kur'an ve sünnete layık, Kur'an ve sünnete layık, ulemanın izini takip eden, her türlü gelişmeye açık, insanlığa hizmet eden iyi bir Müslüman olmaktan geçer. Gördüğüm kadarıyla bu okuldaki bütün arkadaşlarda bu heyecan var. Allah Celle Celaluhu sizleri de bizleri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştirdiği o ilk neslin, o güzel neslin arasına kabul eylesin. Hayatımızın kalan kısmında da o nesil gibi dini İslam yolunda gayret sarf etmeyi nasip eylesin. Sabır ve metanetle dinlediğiniz için hepinize de ayrıca şükranlarımı arz ederim. Mevla zihin açıklığı ihsan eylesin.